Günler arkadaşlar, merhaba. Bugün Mo- Mobil Metin ikinin ilk bölümünü sizlerle çekeceğim. Ben biraz artı dört abonoz yaptım. Onları artı beşe yükseltme malzemeleri aldım. Şimdi sizlerle birlikte hepsini artı beşe basacağız. Kar mı zarar mı bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Bunu istiyor. Bunu istiyor. Artı beş. İlk artı beşimizi geçirdik. Sıra ikinci artı beşimizde. Geçer mi? Bu da geçti. Çok iyi. Üçüncü artı beş. Bu da geçti. Bugün bayağı şanslıyız. Evet. Şu an elim ayağım titriyor heyecandan. <laughs> Hesap daha yine az bir para var hesapta. Yani ben de daha yeni başladım. Bu da geçti. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Şu anda kârda gibiyiz. Tabii ondan sonra belli olacak dananın kuyruğu. Arkadaşlar öf, şansa gel. Gerçekten bayağı bir artı beşimiz oldu. beş tane artı beşimiz var. Altıncı artı beşimize gidiyoruz. Gittik. Evet, o da başarılı. Olursa altı artıyı deneyeceğiz sizle. Nakit para vesaire yeterse. Bu da başarılı. Muhteşem. Bunların tanesini iki yüz K'dan satsak gider mi? Oo, bu da geçti. Şunu silin, sileyim arkadaşlar. Artı sıfırlarla işimiz yok. Baya baya geçirdik. Devam edelim. Bu yanacak hissettim. Envanter kilitlendi. Bu net yanacak yani. Çünkü çok fazla geçirdik. Oyunun artık bize geçirmesi lazım derken yine geçti. Çok iyi, muhteşem bir şansla ilerliyoruz. Yani görülmemiş bir şans var üzerimizde. Bu da geçti. Devam. Bir artı bir arttırmaya bile artık bayağı bir para istiyor. Evet, bir tane yaktık. Sonunda bir tane yaktık. Ama hiç önemli değil. Oo, bu da başarılı. Bu da başarılı, bu da başarılı.
Of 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 of, bu ne şans, bu ne şans. Bir ara yine çok şanslıyım, şunu artı yediye kadar bastım. Vallahi heyecanlı, heyecan doruk noktasında. Art, artı yediye ne istiyor ona bakacağız. Yanlışlık oldu. Ah. Devam edelim. Kapı çaldı bu arada. Bu da yanda.
Annem evde yok ve süt istemiyor.
Devam edelim. Sütçü de tam zamanında gelir. Tam video çekeriz arkadaşlar. Milletin geleceği tutar. Video çekmesek bir Allah'ın kulu gelmez. Bayağı bir artı beşimiz oldu ya. Çok ciddi sayıda bir artı beşimiz var. Artık bunlar yansa bile yani biz bayağı kar ettik gibi düşünüyorum. Ama asıl kar artı altıdan sonra mı belli olacak? yirmi taneyle çıktık yola. Kaç tane yaktık? on, on beş, on altı, on yedi tane neredeyse geçti. Aa, yine yandı. Dur. Bir tane daha geçer mi be? Bir tane daha geçmedi. Artı altıya ne istiyor? El kitabı istiyor. Kaç tane var elimizde? on beş on altı tane alacağız. otuz tane falan da bize sarı bar lazım. Gidelim hemen onları da tamin, temin edelim. on altı tane var elimizde şu anda. En azından bir artı yedilere, artı altılara, artı yedilere dört beş tane çıkar. Ha, bu arada benim bir tane petim var. Nemere. Bunu aldık. Bir de ejderhamız var arkadaşlar. on dört gün. Güzel yani. Bunları kullanıyorum. Depocuya gidelim. Artı basma malzemeleri burada. El kitabı X.
Artısını alacağız. on altı tane. Ve şuraya gidelim. Şuradan da on bin yanktan on yedi tane de alalım. Yine artı basma malzemelerimiz hazır. Toplamda beş M gibi bir para harcadım şuraya. Şuraya artı beş yapmaya yani. Çok ciddi miktarda paralar gidiyor. Yani şu an değil yani iki buçuk M falan harcadım da. Aşırı ciddi paralar gidiyor. Bir tane artı yedi artı sekiz çıkartırsam çok güzel olacak. Haydi bismillah. Çok şanslıydık. Bu şansımız inşallah böyle devam eder. O bir tane artı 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 altı arkadaşlar. Daha geldi. Aa, yanda. Gittikçe giderler de düşecek. Neden? Artı altı olunca dört yüz can veriyor. dokuz güç veriyor. Çok iyi. Çok çok iyi. Aa, bu da yanda. Az yanın yavrularım, çok pahalısınız yani ya. İki tane geçti. Ben bir tane artı yediyi saklayacağım. Ya da satmaya falan çalışırım. Aa, bu da yandı. Seri seri yanıyor. Bu da yandı. Kar mı zarar mı derken galiba zarar. En azından artı yediyi deneriz diye düşünüyorum. Fazla artı yedi çıkmayacak gibi. sekiz tane kalmış hesaplamalarıma göre. Elimde sekiz tane var, yedi tane var, dört tane geçmiş var. Şimdi bir olasılıkları hesaplayacağız. on beş eme satıyorlar bunu. Ben on eme koyarım. on beş eme koyarım. En azından birazcık gelir elde etmiş oluruz. Abonozun piyasası var çünkü galiba abonozu istiyorlar. Evet, bir tane daha geçti. Harbi heyecanın doruk noktası yani. Metin ikide zaten beni oyundan soğutan, oyunu bırakmamı sağlayan tek şey şu artı basmalar oldu. Çok yanıyor diye, emeklerimiz boşa gidiyor diye bırakırdık. Ticaret bu, kar da var, zarar da var. Son bir tane kaldı.
O da yandı. O bir an sadece beş tane geçti diye korktum. sekiz tane geçmiş. İşte bizi illallah ettirecek artı basma o örümcek gözü, balık kuyruğu. Bir tane yank. Bir tane hepsinden bir tane. yedi tane daha bundan alacağız. beş tane daha bundan. Of. Rahatlatıcı video şeye çıktı da ben rahatlayamadım hala. Galiba artı beş güzel geçmişti ama o istiyor galiba ya. altı tanesi yüz elli k. Ha bizde sekiz tane var. Bundan beş tane. Bundan bir tane daha. Sonra bundan da bir tane daha. Üst kattaki komşular var ya. Allah'ım. İyi insanlar aslında, hocalar var. <laughs> Bunu aldık. Örümcek gözlerini aldık. Şimdi bir de kılçık. Bu arada kılçık satılıyor mu? Ben göremedim kılçığı. Lanet olsun. Sanırım kılçık satılmıyor. Arayalım bakalım kılçık neredeymiş. Yine çok aşırı füzuli bir iş yaptık. Bir tane kılçık istiyor. Kılçık. Lan seni nerede bulacağız ya? Ha, zaten o sil oradan elimizde varmış. Artı basmaya bir tane parçamız eksik. Yaşlı kadın da olabilir mi ya? Yaşlı kadındaymış. iki yüz kırk bin lira da buraya bayıldık. Çok muhteşem oldu. Oo, bayağı para gitti.
En azından bir artı daha basabileceğiz. Bunu koy. Bunu koy. Öf. Öf, artıya bakın arkadaşlar. Harbi para istiyor yani. Bir tane yaktık. Ya mutlaka geçen olacak içinden ama. Hele ki bir tanesi eskaza artı yediye falan geçse, sekize geçse. Evet, bir tane başarılı artı yedimiz var. Çok güzel. Şunu saklayacağım arkadaşlar. En azından hatıra olarak kalsın. Bir tanesini sekize deneyecek kadar olsa bize yeter. iki üç tane yedi olsa elim kolum titriyor ya. Lan ne yükselmiyor? Ha dur. Oyundan attı. Heyecan had safhada, had safhada. <laughs> Vallahi dünya sunucusu bulunamıyor diyor. Oğlum bul bak, video çekiyoruz. İpnelik yapma. Girmeyin oğlum şu oyuna. Şu video bitsin ondan sonra girin amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ara sıra böyle atmalar, kopmalar yaşanıyor. Biraz bir deneyelim. Olmadı ben size yorumlarda yazarım. Bu artıların en son şeyini. Ah, dünya yükleniyor. Şanslıyız arkadaşlar, gireceğiz. Bu arada yardım yardım etmek isteyen varsa <laughs> yardımlara açığım yani. Ama tadını çık bozmayacak şekilde yardım. En azından artı basma malzemeleri falan çok pahalı olduğu için hani onları falan verebilirsiniz. Tutup da item vermeyin. E, yapılı çarı zaten neyinin videosunu çekip YouTube'a atacağım. Hiçbir mantığı kalmıyor. En azından art ama şu an bu itemleri yani yardımsız aldım. Benim ilk videom zaten, kimse de beni serverda tanımıyor. Of, kafayı yiyeceğim heyecandan. Metin ikinin heyecanı arkadaşlar hiçbir oyunun heyecanına benzemez. Hele ki şu artı basmalar. Allah'tan kılçığın o karada olduğunu akıl ettim de gittim oraya. Dayandı.
beş tane kaldı. beş taneden atması lazım en az iki tane. Hatta üç tane dört tane atarsa var ya, şansa göre gerçekten çok güzel olur. Fişimiz, bunu, hepsini koyalım. Haydi bismillah, Ramazan'ın şerefi. Haydi be, Ramazan ayındayız valla. Acaba bir şans mans yüzümüze güler mi? Gerçi oruç da tutmadım ama yine de insan bekliyor işte. Devam. İki tane kaldı. Bir tanesini deneyeceğim. sekize. Oo. üç tane artı yedi. Sonuncu. Sonuncu da geç be. Ha siktir, o da geç. Artı sekize ne istiyor arkadaşlar? En azından bir tane basabiliyor muyuz? Bir tane istiridye istiyor. İki tane ork dişi. Bir tane elli binlik var. Bir tane de yirmi binlik var. İstiridye, ork dişi. Artılı mı artısız mı istiyor? İki tane denemek istiyorum ya. Ya da bunları böyle depoya koyup aynı boku bir daha yiyip bir tane artı sekiz çıkartabilirim. Videonun uğruna hepsini kurban da edebilirim. Hepsini etsem ya. İlk önce malzemeler ne kadar tutuyor onlara bakmam lazım. Üçünü de basayım. Bir tanesi sekize geçerse çok güzel olur yani. Bizim için. Gerçekten çok güzel olur. Yes, üç tane istiridye alındı. Galiba üçünü de basacağım. Bir olasılığa bakalım. Geçme olasılığı yüzde kaç? Yüzde doksan diyor. Yani yüzde onluk bir ihtimal bizi batırabilir. Şansımızı deneyeceğiz. Bir tane artı sekiz abonoz çok iyi olur bu hesap için. Tabi daha level'ımız yetmiyor ama olsun. Boş bir iş yaptık.
Ork dişi. Evet. Geldik fasulyenin faydalarına. Bu kadar bir şey mi istedi bizden? Ha, bunları istedi. Şu üçünü istedi. Zaten videoyu heyecanlandıran şey aldığımız risk arkadaşlar. Risk olmazsa heyecanlı olmaz. Ah yandı. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ork dişinden iki tane istiyormuş. Yani üç tane daha ork dişi almamız lazım. Oğlum geç ya. Vallahi batırdın bizi, geç amına koyayım. Para mara kalmadı hesapta. Geçeceksen geç amına. Şu an elim ayağım titriyor vallahi, o parayı iki gündür kasıyorum. Yani böyle bitmesi gerçekten hüsran. Büyük hüsran. Ya artı sekiz ya da hiç gelme kardeşim. Vallahi bu videodan sonra bu serverı bırakırsam şaşmayın yani. Üf, geçti arkadaşlar. Bir tane artı sekiz geçti. İşte bu. Bir tanesini de artı sekize deneyelim. Geçmez ama evet. Bu da geçerse var ya. Öf. Bir tane artı sekiz geçirdik arkadaşlar. bir K H P veriyor. Artı on bir güç veriyor. Bence çok güzel. Aşırı güzel. Artı sekiz abonoz yaptık. Buna değdi mi? Buna değdi. Vallahi billahi değdi. Muhteşem yani. İlerleyen serilerde de bunun artı dokuzunu deneriz. Şu anda belli başlı itemlerimiz var zaten. Artı sekiz abonoz. İyi de bir piyasası var bu arada. Şanslıyız yani. <laughs> Allah Allah yüzümüze güldü ya. Yoksa olmazdı yani. Bunu depoya atabiliriz. Bankada mesela bakın şu item.
Şu ikisi mesela güzel olur. Biz otuz seviyeye geldiğimiz zaman, otuz otuz üç seviyeye geldiğimiz zaman şu ikisi bizi bayağı bir idare eder. Artı şey düşünüyorum. Şunu da artı dokuzlamayı düşünüyorum. Şunu da artı sekiz deriz. Gayet güzel olur. Bir de bir zırh yaparız araya. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Serinin diğer bölümlerinin gelmesini istiyorsanız ya abone olun. Biraz videoya like falan atın. Hani desteğe ihtiyacım var. Çok amatör çekiyoruz yani. De, abone olun, yorum yapın. Benden bir şey olmaz demeyin. Yani bir kişi bile bir kişidir. Ben zaten videomu, videolarımı dört beş kişiye çekiyorum. Keyif aldıysanız buraya kadar ne mutlu bize. İyi günler dilerim. Hayırlı Ramazanlar cümleten.